Herkese merhabalar. Tekrardan karşınızdayım. Güzel bir açılım yapabilmek için kolektife niyet aldım ve karşınıza çıktım arkadaşlar. Kesinlikle bireysel değildir açılımlarım. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp'tan ve Instagram'dan yapmak üzere. Orada linklerini bıraktım. Yani videolarımın altında açıklama kısmında linkleri var arkadaşlar. Tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz tabii ki. Evet, ben artık açılıma geçeceğim. Odaklanın, niyetinizi tutun, niyetleriniz dahilinde güzel bir açılım yapacağım. Umarım ki enerjileriniz bol, yıldızınız da yüksek olur demek istiyorum. Ve ben artık açılıma geçiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle göstereyim. Bu sizin fincanınız öncelikle. Temiz bir fincan ama bol bol insanlar var fincanın içerisinde. Evet. Ben artık açılımı yapmaya başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum arkadaşlar. Öncelikle çok büyük bir soru işareti kafanızın tam ortasında. Artık o soru işareti bir çıkmaza kavuşturmaya başlamış sizleri. Tek başınıza kalmışsınız. Bazı şeyleri düşünüyorsunuz ama bir türlü çıkar yolu bulamamışsınız. Ben burada dediğim gibi kariyerle alakalı olarak gelgit yaşadığınızı görebilmekteyim. Ve ne olacak, ne bitecek acaba gibilerinden soru işaretleriniz var. Çok fazla düşünce yapıyorsunuz. Düşüncelerinizin arasından düşünce ve soru işaretleri çıkıyor ne yazık ki. Ve bu düşünceyi yapmaktan vazgeçeceksiniz. Çünkü siz kariyer olarak yükseldiğinizi net olarak görebiliyorum ben. Arkadaşlar, sırtınızdaki yükünüz çok ağır. Şöyle göstereyim. Şöyle. Sanki sırtınıza bir kişiyi almışsınız ve diğer kişiyle karşılıklı gelmişsiniz, bir konuşma yapıyorsunuz. Hanenin içerisinde çok fazla size karşı sorumluluk yüklenmiş olduğunu görebiliyorum. Ve bu sorumluluk yüklenmesi artık sizin canınızı sıkmaya başlamış. Çünkü ne yapmak istediğinizi çok iyi bilen kişilersiniz ve devamlı yönlendirmek zorunda kalan kişiler olduğunu görebiliyorum. Yani o insanların sizleri yönlendirmesini istemiyorsunuz aslında ama bir yandan da yönlendirdikleri zaman kızıyorsunuz kendilerine. Etrafınızda çok yılan, çok çok yılan gibi insanlar var ve resmen dönüp dolaşıp kendilerini sokacaklar. Kendi kazdıkları kuyuya kendilerinin düşebileceğini görüyorum. Şimdi bir oyun yapan insan var burada. Aslında sizlere güzel bir akıl verdiğini düşünmüyorum ben bu insanın. Tabii siz de o insanın size karşı güzel bir akıl verdiğini düşünmemektesiniz.
Ama o oyunu siz bozacaksınız. Yani karşınızdaki insanın yapmak istediğini siz ona yapacaksınız. Yani kendi kazdığı kuyuya kendisi düşecek. Hani derler ya, kendi bacağına kendi sıktı diye. Aynen o şekilde görebilmekteyim. Ve bu insan hafif orta yaşta olan bir kişi. Ve cilt olarak da benim cildim gibi, şöyle benim cildim gibi olan bir insan diyebilirim. Rüyalarınızda karmaşalar yaşıyorsunuz. Rüyalarınız çok derin ve karmaşa. Ve rüya arasında bazen gerçek olduğunu düşünebiliyorsunuz. Yani rüyayla gerçek arasındasınız. Tam böyle uykuya dalmamak üzere. Bazı şeyleri gösteriyorlar arkadaşlar, sizlere gösteriyorlar. Ve bunu kalktığınız zaman hissedebiliyorsunuz. Çok büyük bir şurada gördüğünüz gibi F harfi çıkmış. İsmin içerisinde ya da soy isminde F harfi olan bir insandan bir haber alacaksınız. Ve bu haberden sonra bir yolunuz var. Gitmiş olduğunuz yolda biraz böyle düşünce yapacaksınız. Acaba gitsem mi, gitmesem mi ya da gidiyorum iyi mi yapıyorum gibi soru işareti ve karmaşalara düşeceksiniz. Resmen bir elinizi kaldırmışsınız ve zafer sahibi olduğunuzu ifade ediyorsunuz burada. Çok savaşmışsınız, pes etmemişsiniz. İkili ve üçlü ilişkilerde gerçekten çok savaşmışsınız. Ve bu savaşta gerçekten galip gelen taraf siz olacaksınız. Zafer sahibi olacaksınız arkadaşlar. Temiz ve güzel olduğunu görebilmekteyim. Bir kemik fotoğrafı var burada. Bir kemik figürü var. Bir işinizi yavaş yapıyorsunuz fakat o iş olduktan sonra kemik gibi, yani sağlam bir iş yapacaksınız. Büyük bir hamle, büyük bir gelecek, adımlarınızdan emin bir şekilde ilerleyeceksiniz. Hiç kimseye de eyvallah etmeyeceksiniz. Şurada da, şurada bir insanla karşılıklı gelip bir mülakat yapacaksınız. Bir şeyler konuşacaksınız. Geleceğinizle alakalı olarak güzel şeyler konuşacaksınız. Ve bu konuştuğunuz iş konusu ya da gelecek konusu ciddi anlamda sizlere büyük gelir ve getiri kazandıracak. Evet, dileklerimiz tutulsun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun sevgili dostlarım. Ferahlı ferahlı dilekler tutunuz. Evet, dilekleriniz olacak. Tertemiz bir şekilde olacağını görebilmekteyim.
Yüklü bir emanet bekliyorsunuz. Bir insana verdiğiniz bir emanetiniz var burada. Temiz bir emanet öncelikle ama gelmesinden de kuşku duyduğunuz bir emanet. Hiç beklemediğiniz bir anda gelecek, temiz bir zamanda gelecek olan bir emanet, ferahlı bir emanet demek istiyorum. Tekrardan bir kurban adağınız var. Temiz bir kurban adağınız var. Net olarak söyleyebilirim ben bunu. Artık o kurbanı yapacaksınız arkadaşlar. Temiz, ferahlı ve ellerinizi göklere kaldırıp da şükür edeceksiniz. Şimdi ben diğer falımda şunu da paylaşmak istiyorum sizinle. Güldüm. Biraz da sinirlendim açıkçası. Şimdi diğer falıma baktığımda tekrardan demiştim işte bir kurban gördüm falan diye. Bir arkadaş da oradan yazmış ki siz ne demek istiyorsunuz şimdi kuzuyu kesin mi demek istiyorsunuz? Ne kadar günah, ne kadar ayıp gibilerinden bir şeyler <laughs> söylemiş. Şimdi tabii ki de arkadaşının bu konularla alakalı bilgisi yok. Büyük ihtimalle onu da hissedebildim ben. Sadece çıkıntı olabilmek adına <clears throat> ya da beni eleştirmek adına öyle şeyler söylediğini hissettim. Yani dedim ki Müslüman arkadaşlarımıza çok çok şükürler olsun, Müslümanız hepimiz. Müslüman olan insanlara kuzu kesmek farzdır. Farzdır yani arkadaşlar bu. Günah yoktur. Ve geçmiş döneme ait bir Kur'an-ı Kerim'i açıp bir araştırmaya girmiş olsaydı eğer ki bizler kurban kuzu kesmemiş olsaydık erkek evlatlarımızı bize kestireceklerdi. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçerlidir ve kendisi araştırmadan görüştürmeden kalkıp da bana bu şekilde söylemesi biraz komiğime gitti ve biraz da böyle kızdım açıkçası. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Günah olan bir şeyi Allah bizlere nasip etmez tabii ki. Biz de canlının canına kıymaya tabii ki de kastımız yok yani arkadaşlar. Böyle. Neyse, falıma geri dönüş yapmak istiyorum. Şimdi burada bir insan tekte kalmış ve sizin ayaklarınıza kapanmak istiyor. Ellerinizi tutmuş ve size karşı bir emaneti olan kişi demek istiyorum. 2-3 vade içerisinde bir emanet gelecek hanenizin tam ortasına. Temiz, ferahlı bir şekilde gelecek olan bir emanet ve siz çok ferah yaşayacaksınız. Ve siz çok şaşıracaksınız aynı zamanda da. Şaşırdığınız gibi de gözyaşlarınızı tutamayacaksınız tabii ki. Tertemiz bir şekilde gözyaşınızı görebilmekteyim.
Evet, bir ev ya da araba almak isteyen arkadaşlarım var ise biraz daha sabır, biraz daha çaba ve gayret, evet olacak bu iş. Tertemiz ve ferahlı. Ve bir de devlet dairemiz var şurada. O devlet dairesinde temiz olarak atlatacaksınız. Evet sevgili dostlarım, sevgili gönül dostlarım daha doğrusu, sevgili abonelerim. Güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayınız ve abone olmayı unutmayınız lütfen. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi akşamlar diliyorum sizlere.